Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün kıymalı biber dolması yapacağım arkadaşlar. Bunun tarifini göstereceğim. Malzemelerim üç e, su bardağı pirincim var arkadaşlar. yüz yüz elli gram kıymam, bir demet maydanozum, dört tane domatesim var. bir tane soğan kullanacağım. bir su bardağı da e, zeytinyağı kullanacağım arkadaşlar. Biberlerimi de yirmi tane biberim var arkadaşlar. on kişilik yapıyorum. Her kişiye iki biber. Bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Domatesin bir tanesini kapak olarak kullanacağım. Diğerlerini çekeceğim robottan, doğrayıcıdan çekeceğim arkadaşlar. iki tatlı kaşığı nanem var. bir buçuk tatlı kaşığı kırmızı biberim. Bir, iki buçuk tatlı kaşığı da tuz kullanacağım arkadaşlar. Her su bardağı, bir su bardağı pirince tam dolmamış bir tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Biberlerimi şu şekilde çıkarıyorum arkadaşlar içini. Bu şekilde biberlerimin çekirdeklerini çıkartıyorum. Arkadaşlar değişiklik olsun diye ben içine bir tane de kabak koyacağım. Şu şekilde kabaklarımı soyuyorum. Bir tane kabak yapıyorum zaten. İçinde şu şekilde oyuyorum. Biber sevmeyen varsa kabağı yesin diye yapıyorum bunu. İkisi bir arada pişireceğim.
Biberlerimi yıkadım. Bütün malzemelerimi yıkadım arkadaşlar. Pirincimi de yıkadım. Kıymamı ilave ediyorum. Baharatlarımı ilave ediyorum. Maydanozlarımı küçük küçük doğruyorum arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor bu dolmam arkadaşlar. Herkes severek yiyor. Maydanozumu ilave ettim. Bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da üzerinin suyuna koyacağım arkadaşlar. Domatesimi şu şekilde e, kesiyorum arkadaşlar. Doğruyorum. Kapak yapacağım bunu. Bir. Soğanımı robottan, doğrayıcıdan geçiriyorum. Domatesimi de aynı şekilde geçiriyorum doğrayıcıdan. Siz rendeleyebilirsiniz arkadaşlar doğrayıcınız yoksa. Domatesimin kabuklarını soymadım. Robottan çekeceğim için. Her su bardağına bir su bardağı pirince bir tane domates kullanıyorum arkadaşlar. Domatesli güzel oluyor. Şimdi yağımızın yarısını koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıyorum. Siz maydanoz sevmezseniz e, farklı baharatlar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dereotu kullanabilirsiniz. Ne arzu ederseniz bu, ben bu şekilde yaptığım için bunların tarifini veriyorum size arkadaşlar. Herkes kendi e, zevkine göre değişik baharatlar kullanabilir.
Malzemem bu şekilde hazır oldu arkadaşlar. Önce kabaklarımı dolduruyorum az olduğu için. Şu şekilde kapağını kapatıyorum. Biberlerimizi de şu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Elimle doldursam daha rahat dolduracağım. Bu şekilde ağzını kapatıyorum. Çok sıkıştırmıyoruz arkadaşlar. Ee, sıkış olursa içi çiğ kalabilir. Domatesimizi de üzerine koyuyorum. Bu şekilde ağzını kapatıyorum. Biberlerimi bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Sonuncu biberimi de dolduruyorum arkadaşlar. Bu şekilde biberlerim hazır. Biberlerinizin büyüklüğüne küçüklüğüne göre e, e, iç malzemenin değişebilir arkadaşlar. Biberiniz küçükse daha az pirinç kullanabilirsiniz. Benim için biraz arttı arkadaşlar. E, o yüzden kabak dolduruyorum. İki tane daha kabak dolduruyorum. Dolmalarım hazır arkadaşlar. Şimdi tatlandırmak amaçlı bir çay kaşığı biber koyuyorum. Kırmızı pul biberi. Çok az bir tuz atıyorum. Yarım bir çay kaşığı kadar. Yine üzeri için kalan yağımı kullanıyorum. Hazırladığım salçam vardı. Onu inceltiyorum arkadaşlar suyla.
Yemeğime sıcak su kullanıyorum. Hem çabuk kaynıyor, pişmesine yardımcı oluyor. Salçamı aralara koyuyorum. Sıcak suyumu e, biberlerimin aralarına koyuyorum arkadaşlar. Yarısına kadar e, gelene kadar koyuyorum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde ocağa koyup kontrollü bir şekilde suyunu altını tutmaması için kontrol ederek pişiriyorum. Kabaklarımızın içini çıkarttığımız fazlaysa arkadaşlar, ziyan olmaması için değerlendiriyoruz. Bunları mücver yaparak değerlendirebilirsiniz. Kanalımda mevcut bu mücver yapımı. Biberlerim bu şekilde pişiyor arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Suyu biraz azalmış gördüm. otuz dakika pişirdim. Ben çok az daha e, yarım su bardağı kadar su ilave ediyorum. Sıcak su. Bir on dakika daha pişirip kapatacağım arkadaşlar. Dolmalarım pişti arkadaşlar. Bu şekilde. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar, bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.